Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere yeni bir model, Thor H R üç bin modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, e, altın parçacıkları ve su bulma özelliğine, e, su bulma, ayrıyetten de kaya kasası ve dere yataklarındaki, e, altınları bulma özelliğine sahip. Cihazımız su sondaj çalışması, boşluk çalışmanın su son, sondaj çalışmasında beş yüz metre, define amaçlı maksimum on metre, ayrıyetten de boşluk amaçlı da otuz metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Cihazımız ikisi iki model şeyindedir. E, çift antenli, beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Çift dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir bunlar. Şimdi şöyle kısa bir montajını anlatayım. En yakın zamanda arazide test çalışma videolarında kanalımıza atacağız. Şöyle pil yatağını da göstereyim. İki tane dokuz voltluk pille çalışıyor. Montajı basit. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. iki sene servis garantilidir. Şayet alma niyetiniz olursa P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın bu şekilde gördükten sonra parasını verip alıyorsunuz. Şöyle kısa montajını şey yapalım. Ayrıyetten de bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde kredi kartına taksitli alan tarama burada nokta com ve N on bir mağazamızdan taksitli alma imkanınız mevcuttur. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız, ayrıyetten WhatsApp numaramız da budur. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Ayrıyetten de sabah dokuz akşam altı showroom'umuz, yani alan tarama Hedef Dedektör, e, Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Bu Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. Karaköy İstanbul'da yerimiz. E, kredi kartına taksitle alma imkanınız da mevcut. E, mail order'lı yapıyoruz. üç veya altı peşin fiyatına üç veya altı taksit yapma imkanımız mevcuttur. Yeter ki yani bizi aramanız yeterli olacak. Ürünün şimdi şöyle bir kısa bir şeyini anlatayım. Cihazın normal altın konumunu şuradan düğmeden ayarlıyorsunuz, açıyorsunuz. Altın, gümüş, boşluk. Burada ayar düğmesi. Buradan da normal beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Daha önce anlattığım videolardaki gibi antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse ne yapıyoruz? Sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre, dönmüyorsa en son boğum on metredir. Bu üründe sondajcı arkadaşlara bir şeyimiz olacak. beş yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Güzel kullanışlı bir cihaz. Bunu en yakın zamanda zaten arazi test videolarını da hani Çekeceğiz, atacağız YouTube kanalımıza. N on bir mağazamızdan taksitle al-, alma imkanınız. Ayrıca de bizi ararsanız biz de aynı şekilde üç ve altı taksit yapma imkanımız vardır. Mail olur yapıyoruz. Şayet alma niyetinizde olursa P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör, iyi günler diliyorum.